2 gündür etkili olan kar yağışı nedeniyle 549 köyden 269'unun yolu ulaşıma kapandı değerli izleyenler. Kent merkezinde yağışın ardından ulaşımın aksamaması içinse belediye ekipleri yoğun çalıştı.
Meteorolojinin uyardığı kar yağışı birçok ilde olduğu gibi 2 gündür Elazığ genelinde de etkisini gösterdi. Kar yağışı nedeniyle merkeze bağlı 30, Ağın'da 13, Alacakaya'da 10, Arıcak'ta 4, Baskil'de 39, Maden'de 37, Karakoçan'da 6, Keban'da 28, Kovancılar'da 30, Palu'da 25 ve Sivrice'de de 47 olmak üzere toplam 269 köy yolu ulaşıma kapandı. Kapanan köy yollarının açılması için merkeze bağlı belediye ekipleri, köylerde ise valilik koordinesinde İl Özel İdare Genel Sekreterliğine bağlı karla mücadele ekipleri çalışma başlattı. Kent merkezinde ise belediye ekipleri gece boyunca çalışma yaparak ana güzergahların açık kalmasını sağladı. Ekipler tüm köy yollarını açmak için de 7/24 aralıksız çalışma yaptı. Öte yandan meteoroloji, kar yağışının gün boyu aralıklarla yoğun olarak etkisini sürdürmesinin beklendiğini bildirdi.